yirmi beş bin yüz sekiz KIDEMLİ MEMUR ARSLAN ona bir. yirmi beş bin yüz sekiz KIDEMLİ MEMUR ARSLAN'dan operatöre. Teşekkür ederim Just, hoş geldin.
Operatör dinlemeye de devam edin.
yirmi beş bin yüz sekiz KIDEMLİ MEMUR ARSLAN on sekiz. Lincoln olarak Tom devriyesine çıkış izni istiyorum operatör.
Selim otuz ona sekiz bir ihbar bölgesine on doksan yedi bölgede presforu bir araç görünmekte. on doksan, on doksan bir H talebiniz mevcut. on sekiz Saint David.
üç Tom Lincoln iki on sekiz H S iki aracı geçiş yapıp bölgeye yöneleceğim bilginize.
Selim otuz ona bir.
Los Santos Polis Departmanı konuş. Olduğun yerde kal. Foxtrot.
İyiyim. Siz on sekiz misiniz şu anda?
Olduğun yerde kal.
Şu anda Paleto Bay'de tek başına, lütfen bölgeye yönelebilir misiniz? Bir birim olarak kod çekti. Şu anda Pasifik Bluffs'tan yöneliyoruz fakat.
No one will win this time. I just want you back. I'm running to your side, flying my white flag, my white flag. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready. Can we, can we surrender? Can we, can we surrender? I surrender.
E, Zınk diye bir tane
Peki Cruz, bugün sana operatörlük gelir mi? Ne diyorsun?
Yarrak gel, geldi bakıyor aynen.
<laughs> Bu adamla bu adamla kafalarımız aynı amına koyayım ya.
<laughs> Geldi bakıyor aynen.
Hangisi renkli lan?
Kendi memur bey. Apoletleriniz ne güzel yakışmış.
Teşekkür ederim. Sizinkiler de öyle gözüme oluyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aa, adama dönecektim. Bak unuttum.
Şöyle bak bir de. Nasıl duruyor? Bakar mısın lütfen artık?
Böyle çok kötü duruyor.
Yap ya.
Aurora Lily. Şimdi ben bu personel için çok fazla olumlu şey söyleyebilirim çavuş.
Küçük şeyler.
Ben senin gördüğüm kadar hep böyle hayat dolusun. Full enerji. Keşke ben de böyle olsam.
Ben hep enerji. Enerji, enerji nasıl bir sinerji?
Olduğu bölgeye.
Kişi düştü, kişi düştü. İletişimde kalırız zaten. Görüşmek üzere.
Kaldır lan elleri. İkiniz de kaldır kaldır kaldır. Hareket etme, hareket etme, hareket etme. Sıkarım, sıkarım.
Uzak dur. Uzak dur.
And all my friends are tired of hearing how much I miss you, but I kinda feel sorry for them, 'cause they'll never know you the way that I do. Yeah, today I drove through the suburbs and pictured I was driving home to you.
Ben ayrıca belirtmek isterim ki daha önce de yaptığım soruşturmalar oldu. Aldığım cezalar oldu. Ee, daha önceden de konuştuk bunları Kıdemli Çavuş. Beni az çok tanıyorsunuz artık. Bunlar beni yıldırmayacak. Hedeflerimden vazgeçirmeyecek bilginize.
Olması gereken bu Arslan.
Ben sensiz yaşayamam ki Arslan.
Yapma Lili.
Ben çok yoruldum Arslan.
Çıkmadık yapma.
İçimdeki ağırlık.
'Cause you said forever, now I drive alone past your street.
Lan.
Red lights, stop signs, I still see your face in the white cars, front yards. Can't drive past the places we used to go to, 'cause I still fucking love you, babe.